Merhaba Terazi Burcu ve özellikle de yükselen burcu terazi olanlar, Kasım 2022'nin gökyüzü gündemini anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve danışmanlıklarımız hakkında bilgi almak için Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Kasım ayına. 8 Kasım'da Boğa burcunun 16 derecesinde bir ay tutulması ile bu aya başlıyor olacağız. 30 Nisan'da gerçekleşmiş olan güneş tutulmasının adeta etkilerini ve artçılarını hissedeceğimiz bir tutulma bizi bekliyor olacak. 8. ev gibi zor bir noktanızda gerçekleşecek bu ay tutulması. Krediler, borçlar, alacak verecek konuları, yapılandırma gerektiren bir takım böyle finansal düzen oluşturmanızı gerektiren durumlar yaşıyorsanız bu konular. Özellikle miraslar ya da paylaşımlı mallarla ilgili bir takım süreçlerdeyseniz bu konularda dahildir. Şimdi burada bir konuyu artık tamamlıyorsunuz. Bu bir kredimi ödedim, bitirdim, tamamladım gibi bir durum da olabilir. Ya da mevcut kredilerle ilgili yapılanma süreçleri olduysa bunu tamamlıyor olabilirsiniz. Bir miras süreci var ise ya da bir nafaka, burs gibi başkalarının kaynaklarıyla bağlantılı beklentinizin çok yoğun olduğu süreçlerde gündemleriniz olduysa bunu da artık tamamlıyor, bir neticeye kavuşturuyor olabilirsiniz. 8 Kasım ve öncesindeki bir haftalık zaman diliminde kafanızda yer tutan meşguliyetlerin bu tutulma ile artık somut, net bir neticeye kavuşacağını söylüyor. Bu evli bir bireyseniz eşinizin gelirleriyle ilgili bir takım böyle beklentilerin sonucu da olabilir. Burası böyle cerrahi müdahalelerle çok bağlantılı. Daha böyle ağır psikolojik sorunlar ya da ruhsal olarak kaygı, tedirginlik, endişeyle bağlantılı bir takım psikolojik yanınız etkilendiyse bu konular da dahildir. Burada mevcut süreçlerde artık endişenin giderileceği, süreçte böyle kafa karışıklığı içerikli durumlar var ise bunun bir gündeme, bir neticeye kavuşacağı ve özellikle hani böyle rafa kaldırılma etkisidir. Kişi var olan bahsetmiş olduğum konularla ilgili kafasındaki meşguliyet artık rafa kaldırılıyor ve bir sonuca vardığını söylüyor. Şimdi bunun derecesine baktığımızda 16 derecede gerçekleşiyor. Hem Vedik hem de Batı sisteminde biraz böyle burada ruhsal bir çöküntü, biraz böyle psikolojik yanımız biraz hassas olabilir. Hastalıklara biraz daha açık olduğumuz bir dönemi gösteriyor. Başkalarının kaynakları ile ilgili ya da böyle nafaka, burs, miras gibi başkalarının kaynakları baz alınarak uğraşlarınız var ise burada aza razı olma ya da beklentinin biraz daha azıyla bağlantılı bir kabullenişin de yine olma ihtimali mevcut. Hani derecenin böyle de bir anlamı var. İşin içerisinde biraz böyle üzüntülü bir ruh hali olabilir. Özellikle bu dönem biraz böyle psikolojik yanınız hassas olabilir. Daha böyle bir kaygı, endişeli bir ruh hali öncesinde hissediyor olabilirsiniz. Ama bu tutulma ile biraz daha rahatlayacağınız bir gökyüzü kombinasyonu sizi bekliyor olacak. Sonrasında ilerliyoruz. 24 Kasım'daki yeni aya geleceğiz. Şimdi bunun öncesinde hemen böyle 16-17 Kasım'da Merkür, Venüs derken bütün gezegenler adeta Kişisel gezegenler Yay burcunda konumlanmış olacak ve burada bir stelyumla gerçekleşecek olan bir yeni ayı gösteriyor. 24 Kasım'da Yay burcunun 1 derecesindeki bu yeni ay. Bu sizin böyle yakın çevre, kardeşler, akrabalar, kuzenleriniz ya da böyle seyahatlerle bağlantılı bir takım gündemlerinizi aktive ediyor olacak. Yeni bir seyahate çıkmak adına bir etki verebilir. Yeni bir taşıt almak adına ya da mevcut taşıtlarınızın bakımı, onarımı, hani bununla ilgili bir takım yenilikler söz konusu olabilir. Yeni böyle bir eğitim programına başlıyor olabilirsiniz. Böyle bir kursa gitmek ya da bir dil öğrenmek gibi küçük vadede, kısa vade eğitim programlarını yine çok destekleyen bir yeni ay. Her ne olacak ise çok böyle akışta kolaylıklar içerikli olacaktır. Çok fazla iletişim trafiği olabilir. Böyle yakın çevreyle fazlaca iletişimin yoğun olduğu yine bir gündem olacaktır. 24 Kasım'daki bu yeni ay Yay burcunun 1 derecesinde gerçekleşecek. Vedik ve Batı sistemine baktığımızda bu derece özellikle böyle olaylarla ilgili biraz fanatizm verebilir. Örneğin bir taşıt almayı planlıyorsanız, hani illa da o markanın o modelini istiyorum gibi böyle çok fazla fanatik bir yapınız söz konusu olabilir. Ya da kardeşlerle olan ilişkilerinizde böyle bir şeylerde fazla konularda takıntı yapıyor olabilirsiniz. Hani derecenin böyle bir anlamı olacağını söylüyorum. Ve bu biraz kuşkulu bir ruh haline de sizi sürükleyebilir. Örneğin bir taşıt alacaksınız, orada süreçler ilerlerken da böyle kısa vade bir eğitim programına gideceksiniz. İşte kurslar, ileride size faydası olacağını düşündüğünüz bir kurs. Burada biraz kuşkulu ya da kaygılı bir ruh hali verebiliyor kişiye. Bu derecenin böyle de bir anlamı mevcut. Sonrasında 24 Kasım'a geldiğimizde büyük benefik şanslı gezegen Jüpiter artık Balık burcunda düz seyre başlıyor olacak. Bu sizin iş hayatı, iş bölümünü yaptığınız arkadaşlarınız ya da böyle sağlıkla ilgili özellikle böyle şifalanma sürecindeyseniz bu konularla ilgili sizi çok destekleyecek bir düz seyir olacaktır. Uzun zamandır işle ilgili hani uğraş veriyorum, iş arıyorum ama bulamıyorum. Ya da işte umduğum mevki, statüyü hala elde edemedim tarzı durumlarınız var ise işte Jüpiter burada bütün şansını, kısmetini ve bolluğunu, bereketini size sunuyor olacaktır. Sadece biraz kilo almaya eğilimli bir dönem olabilir bu dönem ve işle ilgili daha kolaylık içerikli, işinizin böyle fazlaca büyüyeceği, aynı zamanda gelirlerde biraz artış tetikleyen bir zaman dilimi olarak kabul ediliyor. Ve Jüpiter hemen sonrasında zaten ikili ilişkiler, ortaklık, evlilik gibi konularla şansı vaat edecek bir noktaya doğru ilerliyor olacak. Ve bu dönem özellikle böyle önümüzdeki yıl daha maksimum etkisini hissediyor olursunuz. İkili ilişkiler, ortaklık, evlilik, eş ve eşin hayatıyla ilgili güzel gelişmeler ya da ikinci bir çocuk, ikinci bir gebelik ya da mevcut çocuğunuzun hayatıyla ilgili güzel gelişmelere gebe bir transit sizi bekliyor olacak. Genel etkileriyle bu şekildeydi Kasım ayı. Ebced hesaplamalarında sizin için Yasemi esması çıkmış. 180 defa her gün adedince söylemenizi öneririm. Kanalıma abone olur ve videolarımı beğenirseniz de çok mutlu olurum. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşmek üzere. Hoşçakalın.